İngiltere Savunma Bakanlığı sadece pazartesi günü şişme botlarla ülkeye kaçak girenlerin sayısını altı yüz doksan altı olarak açıkladı. Ve bu rakam bu yıl tek bir gün içinde kaçak giriş rekorunun kırıldığı şeklinde kayda geçti. on dört ayrı botla gelen kaçakların arasında küçük çocukların da olduğuna dikkat çekildi. Hükümet geçen hafta sonu doksan şişme botla üç bin altı yüz seksen üç kişinin geldiğini bildirmişti. Fransa sahillerinden yola çıkarak Manş Denizi'nin işlek ticaret yolunu kullanan kaçak göçmenlerin toplam sayısının ise bu yılbaşından beri on yedi bini geçtiği açıklandı. İngiltere alınan tüm önlemlere rağmen bu geçişleri engelleyemiyor. En son Haziran ayında yapılan yasal düzenlemeyle bu şekilde ülkeye giriş yapanlara dört yıl hapis cezası verilmesi yürürlüğe girmişti. Şişme botu sürenler içinse ömür boyu hapis cezası meclisten geçti. Tartışmalara neden olan bir başka önlemse bu göçmenlerin Ruanda'ya gönderilmesi kararı oldu. İngiltere İçişleri Bakanı Priti Patel'in Ruanda ile anlaşarak uygulamaya koymak istediği bu plan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin son dakika kararı nedeniyle proje olarak kaldı. İlk kaçak göçmen kafilesini doldurdukları uçak kalkış yapamadı. Şimdi bu plan ve cezai önlemler Başbakanlık yarışında da gündemde. Boris Johnson'dan boşalan liderlik koltuğuna en yakın aday gözüyle bakılan Liz Truss, kaçak göçmen girişinde rekor sayılar gündeme gelince askıda kalan projeyi de gündeme getirdi. üç ay önce ortaya atılan Ruanda'ya sınır dışı planını genişleterek uygulama sözü verdi. Başka ülkelerle de anlaşma yapmayı ve gönderilecek yer sayısını artırmayı hedeflediğini belirtti. Şu an Dışişleri Bakanı görevindeki Truss yaptığı açıklamada İngiliz sınırlarını korumak için sadece Ruanda politikasını uygulayıp genişletmekle kalmayacağını, aynı zamanda İngiliz yargısının da AİHM kararlarına, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına da ezdirilmesinin önüne geçeceğini bildirdi. Uluslararası tepkilerin yanı sıra bu plana İngiltere içinde de şüpheyle yaklaşanların sayısı hiç az değil. Meclis İçişleri Komisyonu Ruanda planının işe yarayacağına dair bir kanıt olmadığının yanı sıra anlaşma için Ruanda'ya verilen yüz yirmi milyon sterlin için vatandaşların verdiği vergilerin israfı nitelemez, nitelemesinde bulundu. Fransız tarafında bulunan Iraklı insan kaçakçılarını kaynak gösteren bazı haberlere göre ise İngiltere'nin bu adımları kazanç kapılarına sekte vurabilir.